Herkese merhabalar sevgili Kova burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Herkes iyidir umarım. Sağlığınız, keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. Bu haftanın enerjilerine bakacağız, değerlendireceğiz. Bakalım kartlarımız sizler için neler söyleyecek. Yükselen ve ay burçlarınıza da lütfen bakmayı unutmayınız. Evet, şimdi kartlarımızı oluşturalım. Beni izleyen Kova burcu arkadaşlarıma en doğru ve en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Bakalım bu hafta neler olabilir? Kova burcu. Evet, devam edelim. Kovalar için olası gelecek. Evet. Kova burcu haftanın öngörüleri. Evet, hazır mıyız canlar? O majör bir kartla açılışı yaptık ve güzel bir kartla yaptık arkadaşlar. Kader çarkı. Yani kaderde yeni bir değişiklik var hayatınızda. Kader çarkı çıkınca değişim dönüşüm enerjileri olur arkadaşlar. Ve hiçbir şey eskisi gibi olmayacak diyen bir karttır. Ama enerjisi de çok güzel bir karttır gerçekten de. Çünkü artık güzel, şanslı, bolluklu ve bereketli bir zaman dilimine evriliyorsunuz arkadaşlar. Evet. Kader çarkı 10 numara ve yöneticisi Jüpiter'dir. O yüzden bolluğun, bereketinizin sanki bu zaman diliminde çok olacağı bir zaman dilimi. Evet, umarım öyle de olur arkadaşlar.
İlerleme kaydedeceğiniz bir zaman dilimi. Hani neyle alakalı ilerleme kaydetmek istiyorsanız işinizde, gücünüzde olabilir, farklı durumlarda olabilir. O ilerlemeleri kaydedeceksiniz ve güzel büyük bir değişim sizi bekliyor. Yani hiçbir şey eskisi gibi olmayacak arkadaşlar. Hızlanan bir süreç başlatır çünkü kader çarkı. Böyle biraz atılsanız, biraz hani bir şeyler yapamıyorsanız, biraz ataletteyseniz sanki bu zaman diliminde onlar da gidecek arkadaşlar. Artık hızlanan bir süreç var ve artık atamadığınız belki adımlarınızı atacaksınız. Evet. Ve aynı zamanda da şans fırsat kartıdır. Güzel fırsatlar ayağınıza gelebilir. Belki iş hayatında, belki farklı durumlarda bu da olabilir arkadaşlar. Evet, çok güzel bir enerjiyle açtık. Hem değişim, hem gelişim, hem de bolluk, bereket, daha ne olsun. Evet, şanslı bir zaman dilimi ve üst otoriteden yani ilahiden gelen mesajları temsil eder aynı zamanda da. Şansınız bol olsun diyelim. Aa arkadaşlar ne güzel gidiyoruz. Ateş altılısı. Evet. Ateş altılısı bir zafer kazanmaktır arkadaşlar. Ünlenmektir, zafer kazanmaktır, bir başarıya imza atmaktır. Hani işinizde gücünüzde böyle bir durum var mı? Belki rekabet ortamlarından alnınızın akıyla çıkmaktır. Çok güzel çıktı. Evet. Bir kaos varsa o kaosun bitişini sembolize eder. Her şey sanki sizin istediğiniz gibi olacak arkadaşlar. Evet. Başarıyı temsil ediyor. Tabii başarıdan sonra da takdir geliyor arkadaşlar. Yani o öz saygınızı, o takdirinizi de gösterebiliyorsunuz. Çok güzel. Evet. Yeni adımlar, yeni başlangıçlar. Belki işinizde, gücünüzde bir rekabet ortamı vardı. Onunla alakalı bir kazanım olabilir. Ya da çok farklı mecralarda bir şeyleri, o kazanımı alıyorsunuz arkadaşlar. Artık benim diyorsunuz, bakın zafer benim diyorsunuz. Evet. Devam edelim. Aa, burada da hava dokuzlusuyla arkadaşlar. Böyle biraz uykusuzluklar var bakın. Şöyle göstereyim. Burada uykusuz geceler, biraz paranoya, biraz negatifte kalmışsınız sanki arkadaşlar. Gerçekten böyle mi? Hani burada çok güzel enerjiler çıktı. Gerçekten de özellikle majör bir kart, kader çarkı bize çok güzel mesajlar verdi. Güzel değişim, dönüşüm enerjileri verdi. Keza ateş altılısı da öyle. Ama bir durum var ki sizin böyle içinizi mi kemiriyor? Hani bir şeyle alakalı istemediğiniz bir olay. O yüzden de uykularınızın böyle biraz şaşması, uyku uyuyamamak durumları da olabilir. Neden? Çünkü kaygıdan.
O yüzden biraz negatifte kalmışsınız ve sanki bir şeyleri daha olmadan olacakmış gibi hani böyle korku, anksiyete, böyle bir durum var arkadaşlar. Gerçekten var mı? Lütfen bana da yazın. Çok da güzel enerjiler çıktı gerçekten de. Bu şu da olabilir. Hani her zaman değil de belki bir anlık olabilir. 2-3 günlük olabilir. Belki biraz sıkıntı çekiyorsunuzdur bazı konularda. Bunu da söyleyebilirim. Ama o enerjinin içinden çıkmanız gerekiyor. Biraz daha aklı selim davranmanız gerekiyor sanki. O gıybet dedi arkadaşlar. Diyor ki onaylanma ve kabul görme isteğin içindesin. Başkalarını bakışlarını kendi hayatına çevir diyor arkadaşlar. Hani burada bir kilit var, bir göz var bakın. Birilerini seyrediyor. Başkaları da sizi seyrediyor olabilir. Ya da siz başkalarını. Bu da olabilir arkadaşlar. Hangisi bilmiyorum. Bir de böyle gıybet tabii kartı. Gıybet iyi bir enerji değildir. Eğer gıybet, dedikodu, hani böyle bir enerjinin içindeyseniz hemen çıkın. Çünkü negatif negatifi getiriyor. O yüzden biraz bu hani eksi enerjilerden kurtulmanız gerekiyor böyle bir durum varsa. Ya da sizin çevrenizdeki insanlar böyleyse onlardan uzaklaşmak gerekiyor. Evet, Anadolu kartı çıktı. Bakın burada da bolluk bereket var. İki tane bolluk bereketimiz var. Çok güzel. Evet. Diyor ki Anadolu kartı, bereket, verim, zenginlik habercisi, duyarlı ve girişken olun diyor. Becerikli, sevecen, cömert, yardımsever bir kadından bir yardım alacaksınız sanki. Evet. Evet, burada da bolluk bereket var, zenginlik. Umarım bunlar hep yansır arkadaşlar size. Çok güzel enerjiler çıktı. Ve bu zaman diliminde sanki daha duyarlı olacaksınız ve daha girişken olacaksınız. Belki bir şeyleri yapmak anlamında. Becerikli bir kişiden, böyle sevecen bir kişiden de sanki bir yardım göreceksiniz. Bir de burada şifa enerjisi vardır, bir iyileşme enerjisi vardır. Evet, hastalıklarınız varsa bu anlamda bir iyileşme sürecinin de içinde olduğunuzu söyleyebilirim. Yani bir şifalanma. O arkadaşlar bırakmak diyor. Biz bir şeyleri bırakamıyoruz arkadaşlar. Bırakamadığımız için de böyle kalıyoruz. Bir şeyleri bırakmak çok önemli ve çok değerli. Çünkü arkanıza baka baka gitmek gibi.
Bırakamamak. Diyor ki sana iyi gelmeyen şeyleri yavaşça bırakmayı öğrendiğin zaman özgürleştiğini göreceksin. Çok güzel bir mesaj arkadaşlar. Artık bir şeyler hayatınızdan gidiyorsa artık onları bırakma zamanı ve özgürleşme zamanı. Sana iyi gelmeyen şeylerden uzaklaş diyor bakın. Belki bu gıybetten uzaklaş diyor ya da farklı durumlardan. Aa, düşmanlıklar var dedi arkadaşlar. Var mı böyle düşmanınız? Merak ettim. Evet, yazarsınız bana da. Hani haz etmediğiniz ya da hani düşmanlık demeyelim de birbirinizden belki hoşlanmadığınız da olabilir. Belki bir aksiyonu olabilir, başarılarınızı kıskanabilir. Bu zaman diliminde biraz dikkat etmek gerekiyor. Hani tabii ki isterim ki hiçbir şey olmasın. Hani o düşmanlıklar olmasın. Neden oluyor onu da bilmiyorum. <laughs> Evet, o yüzden biraz aksiyona girebilir. Özellikle bu kişi iş hayatınızdaysa hani biraz böyle size çelme takabilir. O yüzden biraz bir bakın. Sosyal çevreden de olabilir arkadaşlar. Onun için bir uyarı geldi. Aa, çok güzel, kalp tutan kadın. Demek ki ilişkilerle alakalı güzel durumlar kapıda arkadaşlar. Evet. Ve sevgi paydasında sanki böyle sevecen tavırlar, güzel durumlar hayatınıza girecek. Evet. Bu tabii bir ilişki olarak hayatınıza girmek anlamında olabilir. Ya da ilişkiniz varsa ne bileyim daha ileriye gitmek, belki bir evlilikle taçlandırmak da olabilir. Bakın burada altın tutan kadın kalbini birine veriyor yani. Evet, kalpler sanki birleşecek. Yani ilişkilerde güzel şanslar ve fırsatlar. Evet. Ruh ikiziniz olabilir. 44 bağlantısı var çünkü arkadaşlar. Evet, yani bu zaman diliminde biraz da böyle sevgi önde olacak sanki hayatınızda. İlişkiler önde olacak sanki hayatınızda. Güzel mesajlar da zaten verdi. Çoğu mesajımız da güzel mesajlar. Ama tabii ki negatif mesajlar da oluyor ama onu da yükseltmek her zaman sizin elinizde arkadaşlar. Evet. Ve burada da bir şifa enerjisi vardır arkadaşlar. Bir şifalanma süreci. Evet, bir sözleşmeye imza atabilirsiniz arkadaşlar. Sözleşme kartı çıktı. Var mı böyle bir durum? Hani ortaklıklar, sözleşmeler, bunlarla sanki böyle bir durum olabilir. Tabii burada sözleşme kartı bir mahkemenin, şu anda içinizde olduğu bir mahkemenin durumunu da söyleyebilir arkadaşlar. Var mı böyle bir şey? Velayet davaları, işte ne bileyim hukukla alakalı davalar. Böyle bir durum da olabilir.
Ve bir de mal alım satımlarını temsil eder. Belki bir ev almak birazcık zor ama zor demeyelim, neden olmasın. Evet, ev almak ya da satmak, araba almak ya da satmak. Böyle bir satış işlemleri sanki var bazılarınızda da. Evet. Ve aynı zamanda dediğim gibi bir mahkemenin sonucunu beklemek. Biraz da böyle ektiklerinizi biçeceksiniz sanki. Burada da bir terazi var arkadaşlar. Evet. Umarım her şey yolunda gider. Varsa böyle hani davalarınız. Evet, şimdi melek mesajları alalım bakalım. O içinizdeki çocuk çıktı arkadaşlar. İçinizdeki çocuğu besliyor musunuz? Gerektiğinde ona bakıyor musunuz? Ya da unutuyor musunuz? Diyor ki içindeki çocuğa sarıl. Onun şefkate, ilgiye ve güzelliklere ihtiyacı var. Ona sevgi akıt diyor. Evet. Şimdi soru cevaba geldik. 3 tane kart seçiyoruz. 3 tane soru düşünün arkadaşlar. Biraz bekleyeceğim ben. Ondan sonra kartları açacağım. Siz de durdurup düşünebilirsiniz. Evet, başlayalım bakalım. Yakında netleşecek bu durum arkadaşlar. Güzel. Burada hayır diyor. Şu anda sanki mümkün değil o istediğiniz şey. Ama daha sonra yine sorabilirsiniz. Evet, burada da bekleyeceksiniz ama gerçekten değecek diyor. Güzel. Ve eril dişillerden de mesajlarımızı alalım. Evet. Eril diyor ki, aa seni sevmiyorum dedi eril. Arkadaşlar, biraz kızgın mı, küs mü, ayrı mı? Seni sevmiyorum diyen bir eril enerji var. Dişiller ne diyor? Aa, dişiller de tam tersi, seni çok arzuluyorum diyor bakın. Evet. Evet arkadaşlar, kartlarımızı hazırladık, sunduk. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Ve yorum yapmayı unutmayın.